Süleyman Demirel Üniversitesi'nde on beş Temmuz örneği üzerinden Türkiye'de dijital diplomasinin kullanımının konuşulduğu çevrimiçi bir etkinlik gerçekleştirildi.
S M S'ler ve mobil uygulamalardan mesajlar gönderildiğinde e, biliyoruz. Mesela sosyal medyada Twitter üzerinden o gece bir mesaj atılmış. Hashtag Turkey Coup Attempt başlığında. Türk milleti demokrasiyi kararlılıkla savundu, darbe girişimini bertaraf ettik diye bir yayın. Bu hem İngilizce yayınlanmış hem Arapça hem de Fransızca yayınlanmış. Bu darbe girişiminde Türk halkını ayağa kaldırma, direnişe gönder, yani direnmesini sağlama çok etkili oldu. Yani burada başarılı olduğunu söyleyebiliriz dijital diplomasinin.
Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ekrem Yaşar Akçay konuşmacı olarak, Profesör Doktor Mehmet Aktel ise moderatör olarak etkinlikte yer aldı. Etkinlik sonunda katılımcıların soruları da yanıtlandı.